Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin on altı oynayacağız. Daha iki bin on yedi çıkmadı arkadaşlar. Başlayalım. Ben oyunu yeni yükledim. Yani bende hilelisi vardı. Siz hileliyi sevmezsiniz dedim. O yüzden <coughs> birkaç bölüm böyle oynayalım. Bir dakika. <coughs> Hayır. Evet, kaptanları seçiyoruz arkadaşlar. Clive Walker var. Radamel Falcao, Schweinsteiger. Ben Mitch Batshuayi'yi seçeceğim. Evet. Başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu anda bin param var. Hatta şöyle yapayım. Daha çok şey olur. Daha rahat olursunuz. Size bakıyorum. Tamam. Benim takımın ismi Dream League Soccer. Başladığında herkesin öyle. Biz beyaz formalarımızı giyelim. Onlar morlara. <coughs> Başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Flash. Aa. Eh. Başlıyor. Bu adam çok hızlı. Çalım atacaktım ya. Attıramadılar. Slash Tiger mi seçseydim? Neyse. Hop. Ve gol.
Gol attık arkadaşlar. Arkadaşlar ben öyle çok iyi bir YouTuber olmadığım için buralara şarkı koyamıyorum. Ama sizle konuşacağım yani. Eğlenceli bir video olması için uğraşacağım. Başlıyoruz. Bu sin. Batshuayi. Penaltı. Oley. Penaltı kazandık arkadaşlar. Şöyle atıyoruz ve gol. Dream League Soccer'da kaleciler çok kötü. O yüzden arkadaşlar. Ve gol. Evet arkadaşlar. Böyle devam ediyor videomuz. Oyunu Busin'e verdik. Busin geliyor. Busin ortaya açtı. Batshuayi kafayı vuramadı. Geri alın. Oyunu. Gol. Vilnal. Vilnal gol artık adını okuyamadığım adam. Golü göremedim. Kolay. Tam doksana vurmuşum ha. Lar. Aa. Başlayalım. Dın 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 dın. Yeah. Evet, tamam. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Ben şöyle ortaya koydum kamerayı. Böyle de adamlar gözükmüyor. En iyisi bu. Ha doğru. En iyisi şu. Kendi kalem. Arkadaşlar kamerayla çok oynadığım için özür dilerim.
Evet Windows, hadi be. Al topu. Yok olmadı. Hadi be, vursaydı belki goldü. Tabi rövaşata. Arkadaşlar ilk hedefimiz Messi olacak. İkinci hedefimiz Ronaldo olsun. Olur değil mi? Yani. Yani. Flash. <coughs> Ortaya aç. Ortaya aç. Vur gol olsun. Vur ve gol. Arkadaşlar bu kamerayı indiremiyorum. Çünkü oyuncular çok gözükmüyordu. O yüzden biraz küçük bir kamera ayarladım. Al o topu, al o topu. Winnel, Winnel. Yardım hiç kimse gelmedi. doksan artı bir. Son atak. Vur gol olsun. Of. Güzel vuruş. Güzel vuruş. Hands up. Hey, put your hands up. Ve maç bitiyor. Başarının kilidi açıldı. kırk beş lira. Oley. Aa, ikinciyiz. Aslında her şeyimiz aynı. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. James Rodriguez. Şimdi bunu al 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 iki yüz, yüz elli, yüz on beşe şunu alalım.
Evet, niye böyle bir şey yaptığımı soruyorsanız Batshuayi. Evet, satalım. Ve bakın şimdi paramız çok iyi oldu. Arkadaşlar şu anda yeni bir oyuncu gelmiş, Thompson, ama biz onu almayacağız tabii ki de. Biz beyaz formalarımızı giyelim. Onlar da yok. Biz kırmızıları giyelim o zaman. Hmm. Al topu, pası ver. Dı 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 dı. Of, faul aldık. Fight. Ha. Şey, ses, ben de hiç ses gelmiyor diyecektim arkadaşlar.
Captain then.
Şey, ses açıkmış oyunun.
Can anyone get onto the end of headed forwards?
Ve hadi be, hadi be, hadi be.
Not the best header there. Let's have a look at that one again. And we're entering stoppage time now.
Arkadaşlar böyle dayanmalıyız. Hadi be. Alın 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 beyler.
Well, there's the half-time whistle. It wasn't a great opening forty-five minutes.
İlk yarı sıfır sıfır maçımızı.
We've got the second half and still plenty to play for. Off we go here. Managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game. My guess is this game has more goals. We may see one very soon. Well intercepted. Oh, determined challenge there. They have the ball again.
Flores. Jason.
He read that one absolutely perfectly.
Arkadaşlar bence biz Messi'den önce bir tane iyi karakter alalım. İyi futbolcu yani Payet falan.
What a well-timed tackle. Oh, that was close.
Çünkü böyle gol atamıyoruz.
Oh, well-timed. Dyer. And he's won it back for his team.
Al topu. Pası var. Lee.
They have the ball again.
Winner. Windows. Pası var.
And he's back in possession. Defenders are looking to the assist. So close.
Aa!
Good interception.
Arkadaşlar Lee geliyor. Le.
Oh, he did really well there.
Koş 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 koş.
Not a good tackle at all. That'll be a booking.
Faul ya. Sarı kart.
Yellow card.
Lee. Hadi bir gol atalım ya. Yenelim şu maçı. bir sıfır olsun bizim olsun yani.
Oh, he did really well there.
Windows.
And he stayed onside.
Windows.
Well, the keeper was well beaten.
Ah! Direkt.
Quality defending there.
Direkt.
What a chance.
Ve gol.
They missed that. They've surely got to run it now.
Gol gol gol. Lee.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Lee ve gol. Gol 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 gol.
Let's hope for more of the same.
Dun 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 dun. bir sıfır Lee açıldı oyunda.
And the referee gets the game going again. It's with the defender now. Oh, determined challenge there.
Windows alacak mı? Windows kim alacak? O topu geri al. Hadi kapış onunla. Hadi hadi yavrum.
And it's full time here. The game settled with a decisive goal.
İkinci yarı ve bir sıfır.
A real captain's performance today.
Dın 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 dın.
Exactly what the manager wanted.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ve birinciyiz arkadaşlar. Ve birinciyiz.
Cold heart of stone, I tossed to bury the moan.
Lacazette Pedro.
Feeling she's alone, an empty phone on the wall.
Arkadaşlar ben Lacazette'i alacağım.
Some evil and nice, a look a shimmering tone. A feeling to think twice, a cry that she calls a moan. You're not talking to me now. Evil and nice.
Evet arkadaşlar, şu anda oyunculara baktım. Gelecek bölüme Griezmann'ı alacağız. Size garanti veriyorum, Griezmann'ı alacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bu videoya bir like patlaması bekliyorum. Beğenmişsiniz, beğenmeyi unutmayın ve abone, kanalıma abone olmayı unutmayın.